Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyun testi yapacağız. Neden bu oyun derseniz, telefonunuzda sisteminizi zorlayacak üç oyun var arkadaşlar. Yani oyun testini yapabileceğiniz, en iyi zorlayacak, en fazla sistem isteyen üç oyun var. Birincisi Genshin Impact. Yani şu anda Apple A on dördü bile zorlayacak kadar zor bir oyun. Sistem olarak, güç olarak. İkincisi ARK Survival Evolved. Üçüncüsü de Nimian. Nimian. Bu oyunlarda çok yüksek ayarlar var. Görüyorsunuz zaten, şimdi açacağım. Evet. Graphic Quality Custom, Render Resolution High, High, Highest altmış. Yani hepsi şu anda en üst seviyede arkadaşlar. Evet, şimdi bir görev yapalım. Kaç F P S'ye düşecek görelim. Isımız ne kadar artacak. Bu yukarıdaki F P S ölçer ve C P U ve P C B yani anakartı ölçen şey, e, Meizu'ya kendisinin yazılımında dahil olan bir şey. Yani dışarıdan hiçbir müdahale etmiyorsunuz. Meizu'da bu özellik senelerdir var. Evet, şu tarafa gidiyoruz.
By royal decree.
Evet, bakalım. Tek bunu görüyorum şu anda.
On, reveal thyself. Wings of darkness, come, sever night from day.
Tamam.
By royal decree. Nice and spicy.
Evet arkadaşlar, yani bu oyunu Snapdragon sekiz yüz kırk beş, sekiz yüz elli beş, altmış beş, altmış beş Plus cihazınız varsa deneyin. En son ayarlarda en üst seviye açmayı. Tabi yüz yirmi hertz açıldığı zaman da cihaz daha da fazla ısınıyor. Bunların hepsini gözetin. Zaten yüz yirmi hertz cihaz sayısı kısıtlı. Siz altmış hertz açın, doksan hertz açın. Şu anda gayet temiz çalıştırıyor arkadaşlar oyunu. Normalde Snapdragon sekiz yüz kırk beş bir cihaz donardı yani. sekiz yüz elli beşler de keza bir iki dakikadan sonra yanardı. Bakalım. Şunu da yapalım. Sonra kapayalım arkadaşlar. Yani bu oyun şu anda cep telefonundaki en çok sistemi zorlayacak oyun. Rakibi yok arkadaşlar bu konuda. Daha fazla sisteminizi yoracak ikinci bir oyun yok. P U B G, C O D, Fortnite bunlar şey, çocuk oyunu gibi. Performans olarak, güç harcama yeteneği olarak. Evet. Geldi bizim deli. En zorlu yaratık.
Oz, reveal thy... Boba, get them!
Hadi oğlum gel. En sevmediğim yaratık bu.
As you wish, mein Fräulein.
Hoppa.
Nice and spicy. Race you!
Evet, C P U'muz yetmiş dereceye kadar geldi. P C B elli iki derece.
Guoba, get them! By royal decree.
Evet arkadaşlar, seyrettiğiniz için teşekkürler. Oyun testimiz bu kadardı. F P S'miz şu anda seksen sekiz, doksan, C P U altmış bir, P C B kırk dokuz derece. P C B dediğimiz anakart oluyor arkadaşlar. Yani bu cihazımızda çift katmanlı bir anakart var. Yani iki parçadan oluşuyor. Apple ve Sony ve Meizu buna diğer markalardan önce geçti. üç marka bu yönteme geçti. Daha sonra diğerleri geçti. Sanırım Xiaomi'nin yeni modelleri de çift katmanlı.
I keep watch.
Seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
You leave, you call me.
Cihazımızın performansı gayet iyiydi. Yani bu oyunu yükleyip istediğiniz cihazı dinleyip, e, seyredebilirsiniz, oynayabilirsiniz ve C P U'nuzu, G P U'nuzu ısınmayı ne kadar zorladığını görebilirsiniz. Yani şu ayarlara bakın tekrar. Tekrar açalım. Evet. High, high, high. Bakın zaten bu şöyle oluyor. İlk önce highest diyorsunuz. Highest dediğinizde F P S'yi otuza çekiyor. Siz tekrar altmışa alıyorsunuz. Ondan sonra oynuyorsunuz. Daha yeniki ayarlar böyleydi. Deneyin arkadaşlar. Seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız ve bu videoyu beğenirseniz, mümkünse de paylaşırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Herkese kolay gelsin. İyi günler.